Almanya'da tam dört milyon euroya yakın ikramiye kazanan bir loto talihlisi aylardır ortada yok. Ülkenin resmi loto idaresi Westlotto, talihliyi bulmak için resmen ilanla arama başlattı. Açıklamaya göre on altı Ağustos tarihinde Krefeld bölgesinde oynanan bir kupondaki Spiel yetmiş yedi ek oyunu tam isabet etti. O kuponun kazandırdığı miktar tam üç milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş yedi euro. Ama o günden bu yana ne kazanan ortaya çıktı ne de parasını almak için bir başvuru yapıldı. Yetkililere göre talihli büyük ihtimalle kazandığının farkında bile değil. Bu yüzden Krefeld'de on altı Ağustos'ta loto oynayan herkese çağrı yapıldı. Çekmecelerinizi, eski montların ceplerini, cüzdanlarınızı kontrol edin. Kuponu bir yere sakladıysanız yeniden bakın. Üstelik bu ilk kayıp talihli değil. Yılın başında dört Ocak iki bin yirmi beş çekilişinde iki milyon üç yüz bin euro kazanan başka bir kişi de hala bulunamadı.